Kahramanmaraş, Pazarcık merkez üssü olmak üzere iki büyük deprem yaşadık. Bu depremin en çok vurduğu şehirlerden bir tanesi Hatay ve onun merkezi Antakya ilçesi. Biz depremin olduğu günden itibaren aynı birkaç saat sonrasında bu bölgenin ihtiyacı olan tüm yardım ve insani yardım malzemelerini bölgeye Sarayköy hemşehrilerimizin destekleriyle, yardımlarıyla, bağışlarıyla ulaştırmaya çalıştık. Burada komutanlarımız var, askerlerimiz var. Allah razı olsun. Komutan ve askerlerimiz çok duyarlılar. Yani asker deyince belki bizim aklımıza devletimizin belki celal yüzü gelebilir ama hakikaten burada cemal yüzünü gördük. Askerlerimizin çocuklarla, vatandaşla olan kaynaşmalarını, onların acılarını azaltmak için gösterdikleri sosyal, psikolojik desteklerini ve çalışmalarını gördük. Beraberce burada bir kitaplık kütüphane, bir çadır kütüphane kuralım istedik. Yine onların talepleriyle Kültür Sosyal İşler Müdürümüz Murat Hocama, hocam dedim burada bize 1. sınıftan 12. sınıfa kadar kitap lazım. Soru kitapları lazım, kitapçıkları lazım, kırtasiye malzemeleri lazım, okuma kitapları lazım dedim. Hemen bir gün içerisinde 35 koli bize binlerce kitap ve kırtasiye malzemesi geldi. İnşallah onları da AFAD'dan rica ettik. Bir çadırı bize tahsis ettiler. Burada inşallah onlara mobil çadır kütüphanesi kuracağız. Onların bu süreçte çadır kentten konteynerlara, kalıcı konutlara geçinceye kadar ihtiyacı olan kitaplarını inşallah karşılayacağız. Ve bunları bizim gönüllü öğretmenlerimiz vasıtasıyla onları okumalarına, ders çalışmalarına, bildiklerini unutmamaya, yeni şeyler öğretmeye inşallah devam edeceğiz. Hep birlikte inşallah bu güzellikleri hep beraber imza atacağız inşallah. Ne diyor bizim bayrağımız? Ne yazıyor?
خلاص هالمرة ما راح
Atamaz, atamaz.
Değil gibi ya.
Hadi ben de hadi çabuk.
Hadi elini, elini çabuk at.
Hadi.
Kıymetli seyircilerimiz, kanalımıza desteğinizi bekliyoruz. Lütfen bildirim zilini açarak kanalımıza abone olur musunuz? İzlediğiniz videolarımıza yapacağınız yorumlar ve beğeniler bizim için çok önemli ve çok kıymetli. Çevrenizde ilginç olaylar ve hikayeler varsa lütfen WhatsApp hattımıza yazarsanız en kısa sürede size geri dönüş yaparız. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. WhatsApp hattımız 0535 229 35 36.